Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Kuruluş Osman bölüm yüz seksen iki, Bala Hatun'un Kurtuluşu ve Sofya'nın Sonu Tarihi Türk dizisi Kuruluş Osman'ın yeni bölümü yüz seksen ikinci bölüm heyecan verici ve aksiyon dolu olaylara sahne olacak. Bir önceki bölümün sonunda Sofya'nın Bala Hatun'a kızının Halime'nin hayatta olduğunu itiraf ettiğini gördük. Ancak Sofya bununla da yetinmedi. Poena'nın aslında Halime olduğunu ve annesinin yıllardır onu tanımadan yanında olduğunu açıkladı. Bu açıklama Bala Hatun'u şoke etti ve derinden sarstı. Çünkü Poena daha önce hiç tanımıyordu. Şimdi en büyük soru şu: Bala Hatun ve Halime kavuşabilecek mi Osman Bey? Akhisar Kalesi'ne nasıl girecek? Bala Hatun'u kurtarabilecek mi? Yoksa Sofya yine hain planlarıyla Osman Bey'i kandıracak mı? Bu soruların yanıtları yüz seksen ikinci bölümde ortaya çıkacak. Halime'nin gerçekleri öğrenmesi ve tepkisi. Sofya, Bala Hatun'a Halime'nin kim olduğunu anlatırken Halime de gizlice bu konuşmaları dinliyordu. Bu an hem izleyiciler hem de Halime için duygusal bir dönüm noktası olacak. Sofya, Halime'nin yakında olduğunu bilmeden konuşurken Halime tüm gerçeği öğrenecek. Bala Hatun'un annesi olduğunu öğrenen Halime büyük bir şok ve karmaşa yaşayacak. Yıllardır bir yalanın içinde yaşadığını fark edecek. Ancak annesinin yanına hemen gitmeyecek. Sessizce oradan ayrılıp Osman Bey'e gidecek. Halime, Osman Bey'e Bala Hatun'un Akhisar Kalesi'nde esir olduğunu söyleyecek. Ancak kendi kimliğini henüz açıklamayacak. Bu noktada hikaye büyük bir dönemeç alacak. Çünkü Osman Bey artık Bala Hatun'un gerçekten hayatta ve tutsak olduğunu kesin olarak bilecek ve tüm gücüyle onu kurtarmak için Akhisar Kalesi'ne saldırmaya karar verecek. Osman Bey'in saldırısı ve Akhisar'ın fethi. Osman Bey her zaman olduğu gibi cesareti ve stratejik zekasıyla hareket edecek. Alpleriyle birlikte Akhisar Kalesi'ne büyük bir saldırı düzenleyecek. Savaş sahneleri Osman Bey'in savaş becerilerini ve kahramanlığını bir kez daha gözler önüne serecek. Osman Bey, Bizans askerlerini alt edip kaleyi fethedecek. Ancak burada yeni bir sorun ortaya çıkacak. Bala Hatun kalede olmayacak. Sofya, Ninda Ande De Onca Konta Onta Osman Bey'in saldırısından önceden haberdar olduğu için Bala Hatun'u kaleden kaçırıp gizli bir yere saklayacak. Osman Bey için bu büyük bir darbe olacak. Çünkü Akhisar fethedilmiş olsa da Bala Hatun olmadan zafer eksik kalacak.
Halime'nin yardımı ve Sofya'nın sonu. Osman Bey, Bala Hatun'u bulamasa da Halime'nin yardımı sayesinde yeni bir umut doğacak. Halime artık Sofya'nın tüm planlarını biliyor ve Osman Bey'e Bala Hatun'un nereye götürüldüğünü söyleyecek. Sofya'nın bir sonraki hamlesini de tahmin edebilecek. Bu noktada hikaye yeni ve heyecan verici bir aşamaya girecek. Halime sadece Osman Bey'e yardım etmekle kalmayacak. Bizzat kendisi de annesini kurtarmak için harekete geçecek. Sofya'yı kandırarak Bala Hatun'a ulaşmaya çalışacak. Şimdi en büyük soru şu: Sofya'nın sonu nasıl olacak bize göre? Sofya'nın sonu ya Halime'nin ya da Bala Hatun'un ellerinden olacak. Çünkü Sofya, Halime'yi yıllarca annesinden uzak tutmuş ve Bala Hatun'a büyük acılar çektirmiştir. İzleyiciler anne ve kızın yıllar sonra kavuştuğu ve düşmanlarından intikam aldığı güçlü bir sahne izleyebilir. Sonuç yüz seksen ikinci bölümde neler olacak? yüz seksen ikinci bölümde pek çok önemli gelişme yaşanacak. Halime gerçek kimliğini öğrenecek ve Bala Hatun'un annesi olduğunu anlayacak. Osman Bey Akhisar Kalesi'ne saldıracak ve kaleyi fethedecek. Bala Hatun kalede bulunamayacak çünkü Sofya onu kaçırmış olacak. Halime, Osman Bey'e Bala Hatun'un yerini söyleyerek kurtarılmasına yardımcı olacak. Sofya'nın sonu yaklaşacak ve Bala Hatun veya Halime ondan intikam alacak. Bu bölüm izleyiciler için oldukça heyecan verici olacak çünkü içinde duygusal, aksiyon dolu savaş sahneleri ve stratejik hamleler bulunacak. Osman Bey, Bala Hatun, Halime ve Sofya arasındaki savaş artık son aşamasına giriyor ve önümüzdeki bölümlerde daha büyük sürprizler bizi bekliyor. Bu yüzden yüz seksen ikinci bölümü kaçırmayın.